C H P'de değişimcilerin genel başkan adayı olan Özgür Özel katıldığı bir televizyon yayınında seçim dönemine ilişkin C H P yönetimini kızdıracak itiraflarda bulundu. Millet İttifakı'ndaki küçük partilerin C H P listesinden seçime girerek otuz dokuz sandalye almalarına itiraz ettiğini söyledi. Konuşmak için neden bugüne kadar beklediği sorulduğunda ise bakın ne dedi.
M Y K salonuna girdik, ne oluyor dedik, çok kötü şeyler oluyor dedik. Ne oldu? İttifak ortaklarına çok verildi. Kaç verildi? Böyle yirmi çık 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 otuz dokuz kırk tane vermiş.
O dönem rakamı duyunca inanamadık diye isyan etti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefete dağıttığı otuz dokuz sandalye hamlesinin parti tabanına yansımasını böyle anlattı. Kendisine yöneltilen soruyuysa geçiştirmeye çalıştı.
Bu listeler ortaya atıldığında sizin eleştirdiğinizi hatırlamıyorum.
Savunacağım, e, ne yapacağım? O vakitten sonra savunmak dışında ne var?
C H P Grup Başkanı Özgür Özel, C H P'de taşları yerinden oynatan otuz dokuz milletvekili için o zaman savunmak zorundaydım dedi.
Alınan sonuç genel başkanımızı rencide edecek, genel başkanımızı böyle işte istifa çağrıları yapılacak bir sonuç değil. on dördü akşamı ve yirmi sekizi akşamı iki büyük travma yaşadık.
Özel, o dönem adaylığı çok tartışılan Deva Partili Sadullah Ergin için parantez açtı.
Bu başımıza dert açar dedim. Hiçbir şey getirmeyeceği ortada, götürecek.
Ancak listeler verilirken tek kelime etmediği gibi arkasında durmuştu. Bu durum hatırlatılınca da kendini itiraz etseydim seçim kaybından sorumlu tutulurdum diyerek savundu.
Orada ben otuz dokuzu kırk beşi çok buldum. İtiraz ettim, isyan ettim. O gün listeyi vermişsin ve o gün şöyle düşünün. Partinin grup başkan vekili Özgür Özel çıkıyor ve listeleri eleştirmeye başlıyor. Seçimin kaybından mesul tutulursun. E savunacağım, e, ne yapacağım?
Özel, kamuoyu önünde genel başkanı savunmak zorundaydım itirafıyla yürüttüğü çelişkili politikayı da gözler önüne serdi. Özel bir yandan her fırsatta eleştirdiği genel başkanı Kılıçdaroğlu'nun izinden yürümeyi de sürdürüyor. P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ı öven Merdan Yanardağ'la Gezi olaylarının finansörü Osman Kavala ve Gezi tutuklularını ziyaret etti.